Arkadaşlar merhaba. Bugün Emerald Tycoon'la karşınızdayım. Hatırlarsanız önceden bunun minik bir seri gibi bir versiyonunu yapmıştık. Sonra çok kastığı için bırakmıştım ben o seriyi. Şimdi daha kaliteli olduğu için buna devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar klasikleri yapalım. Arkadaşlar önce oduncuyu fullleyelim. Arkadaşlar ben şu görevleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, belli görevleri tamamladım. Şimdi gidip oduncuyu fullleyelim. Arkadaşlar hiç canınızı sıkmamak için hiç madene girmeyeceğim. Sadece arada yaratık kesebilirim. Yani birazcık temel şeylere girişmek istiyorum. Böyle daha kolay şeyler. Bu seriyi tek çekmeyi düşünüyorum. Çünkü böyle tekken daha kolay oluyor. Aslında daha zor oluyor ama ne bileyim. Mesela şu hız şeylerini hep abim ya da Salih kapardı. Arkadaşlar bir de size çok iyi bir haberim var. Kesin olarak 150 abonede yeni bir canlı yayın yapacağım. Canlı yayının çok güzel olacağından emin olun. Ne canlı yayın olacağını şimdi söylemeyeyim. Ama müthiş olacağını size söyleyeyim. Yani 150 abonede kesin canlı yayın.
Vuruyor. Nasıl vuruyor oğlum? Arkadaşlar oyun gitti. Ah tamam, vurabiliyorum artık. Kılıç geldi. Ya velet geliyor ya. Arkadaşlar bir de sizi şaşırtacak bir şey söyleyeceğim. Çoğu izlemiyordur ama ben Pratik Kabaca kanalındaki Yavuz ve Mustafa'nın kuzeniyim. Yani onları tanıyorsanız beni onlara sorup benim kim olduğumu anlarsınız. Arkadaşlar önceki Zümrüt Tycoon yaptığım bölümlerde gördüğünüz abim videolarda gözükmeyecek neredeyse hiçbir zaman. Böyle çok nadir gözükürüm diyor. Yani böyle gözükme ihtimali %1, %2. Ama gözükecek. Elbet bir gün gözükür inşallah. Arkadaşlar bu ikisini kesince 100 zümrüt olacağız. Ben de 100 zümrütle bırakayım. Evet, olmazsa olmazımız şarjın bitmesi. <coughs> Bir saniye arkadaşlar.
Aa dur, boğulmuş var. Arkadaşlar bu turu da bir halledelim. Tamam, video duruk değilmiş. Arkadaşlar uçan ilk zombi. Tarihe geçecek. Vuramıyorum arkadaşlar. İlk hanginiz ölürse bırakacağım. Hadi S'de keseyim, şimdi kaldı. Şuradan alalım hızımızı. Tamam, bunu da aldık.
Arkadaşlar şimdi de madeni yapalım. Arkadaşlar oyuna birazcık odaklandığım için demin bir sustum. 3 tane de iyidir. Bir tane arkadaşlar, bir tane lazım. Evet arkadaşlar, bir tane geldi. Ve karşınızda minnak madenci. Şlaks. Vuramıyorum. Aa, vuruyorum. Yok lan, bu şapka mı? Şapkaymış ya. Arkadaşlar bir an heyecanlandım böyle. Bunlar nasıl ölüyor bunlar? Alayım. Tamam kardeş, tamam. Attın havai fişeğini, ver bunu. Ver bana bunu. Gel bana bir eğlence, ver şunu bana. Ver artık bunu bana. Arkadaşlar bir de her 5 like'da yeni bölüm gelecek. Yeter, gel artık. Bölü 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 bölü. Kardeş seni kutsamak mı lazım lan? Versene hediyemi.
Arkadaşlar yok olmuyor bu. Ver artık bunu bana. Yok inat ediyor, vermiyor bakın. Ah verdi sonunda. 200 zümrüt. Allah razı olsun kardeşim. Senin sayende bu madenciyi fulleyeceğiz. Salladım tuttu. Yine salladım tuttu. Ne görünmezken arkadaşlar. Dakikada 30 zümrüt. İyi. Karlı. Karlı değil ama güzel. Aa, direkt buradan da alabiliriz. <coughs> Evet arkadaşlar, 17 zümrüt daha. Arkadaşlar şu hız şeyini alıp diğer bölgeye geçebilir miyim? Yok, buradan geçilmiyormuş. Ancak bunu alıp başka yere koşabilirim. Ya bunu bile yapamam. Ne oluyor lan? Arkadaşlar büyülendim. Büyücüler beni büyüledi. Bakalım bu odunları başka nereye verebiliyoruz? Orası değil. Oraya vermiştik. Burası var. Selam kardeşim. Evet bakalım burada ne varmış. Ne satıyor burası bize? Ya hakikaten burası bize bir şey satmıyorsa. Aa, en üste çıkmışım. Şimdi de eğilmişim.
Arkadaşlar parkur yaparak kaçabilir miyim diyecektim, kaçamadım. Arkadaşlar burada da bir yer var. Ama gelemiyorum. Ama şey yapabilirim. Bu da bir büyü. Arkadaşlar bakın. Sabah oldu. Ben Harry Potter'ın sihir sınıfındaydım arkadaşlar. Bakın. Kafamı çevirdiğimde bile sabah oluyor. Öyle bir büyü yaptım ki. <clears throat> Bu büyü gerçek hayatta da gündüz yapabilir. Ama biraz bekletiyor. Arkadaşlar hapşuruyor lan bu. Hapşi diyor, hapşi. Papşi. Merhabaçı. Bunu al. Bas kıza. Arkadaşlar acele üçümüz olsaydı ne güzel olurdu be. Saniyesinde kırardık. Arkadaşlar hiç kasılmadan bir tane daha kırdım. Çünkü zaten burada 190 paramız olacak. Hesapladım. Bakın şimdi 190 TL'miz olacak. Evet. Nasıl oldu lan bu? Hey doğru. Ben bunu 106 sayısından hesapladım. Evet arkadaşlar. Bunun da bir seviyesi kaldı. Artık dakikada 36 yapıyor arkadaşlar. Zümrüt. Buradan bir 30 gelsin. 12 geldi. Arkadaşlar bu da bir şeydir. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde kesinlikle Salih'i, abimi ya da Yusuf'u çağırmam lazım.
Baksanıza ne kadar az zümrüt geliyor oğlum. Arkadaşlar normalde ben Game Mode'a girerdim. Kesin girerdim. Ama video durduğum için, videoyu bozmamak için yapmıyorum. Baksanıza arkadaşlar zaten bak arkadaşlar taşınamaz diyor. Bırakma, kaldırma, birlikte eşya yapma yokmuş. Arkadaşlar bir de ben bunu anlamadım. Bu ne? Mesela Minecraft. Fatura bilmem ne bilmem ya, ne yazıyordu. Arkadaşlar böyle olmayacak. Galiba bugün madenciyi fullleyemeyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.